Yakın zamanda yaşadığımız ve etkileri süren Covid-19 pandemisi topluma sağlığın ve sağlık çalışanlarının önemini bir kez daha hatırlattı. Onlar hayatımızın birer kahramanı. Artık tamamen biliyoruz ki sağlık çalışanları hayattaki en kutsal mesleği yaparken tüm Türkiye'de ve dünyada sağlıkçılara olan ihtiyaç hiç bitmeyecek. Mesleki hayatlarına mezun olur olmaz başlayacaklar. 22 yıllık tecrübesiyle İzmir'in en büyük sağlık grubu olan Tınaztepe Sağlık Grubu'ndan aldığımız güçle her biri tam donanımlı 4 sağlık kuruluşuyla öğrencilerimize alanında uzman ve başarılı sağlık profesyonelleriyle birebir çalışma ve tecrübelerinden yararlanma fırsatı sunar. İzmir Tınaztepe Üniversitesi, bölgenin ve İzmir'in tek sağlık temalı üniversitesi olarak sağlık alanında geleceğe ışık tutan yenilikçi sağlık profesyonellerini yetiştirmekten gurur duyuyoruz. İzmir Tınaztepe Üniversite mezunları sahip oldukları uluslararası geçerlilikteki diploma, Tınaztepe Sağlık Grubu hastanelerinde iş fırsatı ve yüksek mesleki tatminle insan hayatına dokunarak fark yaratıyor.